Ah.
E niye biz buradan geçtik ki zaten?
Herhalde buradan geldi
He ya işte merak ettim. Ha buradan da oraya çıkıyor değil mi?
Günahları olmayanlar geçebiliyor buradan.
Ha, günah olmayanlar öyle mi?
Evet. Günahın çoksa sıkışıp kalıyorsun burada.
Vallahi bir şey var biliyor musun?
Abi çıkamıyorum.
Duyuyor ana vallahi.
Günah, günah. Bir tane günahımı al da çıkabileyim.
Hadi gel gel al üstüne.
Transfer ediyorum sana. Uploading one günah.
Ha, yavaş kafana dikkat.
Ah geçtim vallahi.
Kafana dikkat et.
Ah şimdi sen sıkışıp kalacaksın yukarıda.
Şeyde bir o Hacı Bektaş Veli'nin orada böyle bir şey var. Şey taş, delikli taş.
Or- oradan geçemiyorsun günahlıysan.
Evet.
Evet.
Yemin ederim bir sıkıyor biliyor musun?
Eshab-ı Kehf'te de öyle var o.
İnsanlar böyle tısılayı tısılayı kurbana diyorlar, şey diyorlar da öyle geçiyorlar.
Eshab-ı Kehf'te de var aynı yer işte.
He, aynen öyle.
Anam burada ilk insanlar burada yazılar yazmış bak.
He. Ya.
Yazmıştır abi.
Ne yazmışlar?
Can, Can, Can şurada bak.
Ha. Yazı mı yaz? Aha şuraya yazılar yazmış.
Görüyor musun?
Anam oraya nasıl yazmışlar ipne?
O işte atalarımız yazmış onu. Milyonlarca sene önce.
Şuradan birisi geçmiş yazmıştır.
Evet.
Ne diyor Canan ne?
O Canan yazmıyor o. Şimdi kod kodludur o.
Serhat.
Bir K.
Serhat Bozdal.
Ay ay ay.
Bir şeyler yazılı da tam olarak okunuyor.
Ben önden geçeyim mi? Dur.
İyi ki bu. Kayıp düşmemiş buradan buraya.
Allah.
Vallahi billahi.
He vallahi iyi ki kayıp düşmemiş.
Taşlar kristal gibi bak.
Yuvarlanmamış.
Taşlar kristal gibi.
Ne?
Kristal bak bak iyi.
İşte Yasemin bu her kireçli su neyse akıyor.
Demek ki.
Milyonlarca sene içerisinde taşlaşıyor.
Anam şuna bak ya.
Ve esasen taş değildir yani bu.
Şuraya bak anı.
Kendiliğinden oluşmuş bir kireç taşı gibi bir şey.
Şuna bak ya.
Çok güzel yer.
İyi ki de geldik de gördünüz.
Evet.
Vallahi billahi ya. Şuraya kadar gelmişti. Uğramadı diye bize küsecek bir de mağara.
Değil mi?
He.
He.
Vay ay vay diyecek. Mağarama bile gelmedi diyecek.
Bak. He, gördünüz işte ne güzel oldu.
Benim için. Köprüden geçene kadar dayı dedik.
He. <laughs> Aynen öyle.
Oh. Vallahi billahi.
<laughs> Dedik vallahi.
Ha gel gel. Gel.
Heh. Nereden dediler? Böyle ters yönden oradan geldik ya.
He.
Ama dikkat kafanıza. Şimdi de buradan çıkacağız yani. Hadi bakalım. Hadi şifa ver bize hadi. Değil mi?
Nefesi rahat ver almaya başladım.
Şu öksürüğümü, astımı, mastımı hepsini götür.
Aslında kısmı.
He. Bacaklarımızın ağrısını. <laughs> Ay.